İçinde hiç göstermek istemediğin bir taraf var. Bunu sen de biliyorsun. İşte Jung buna gölge diyor. Peki gölgenle yüzleşmeye cesaretin var mı?
Night about a girl who was turned into a swan, but her prince falls for the wrong girl and
Hepimiz iyi ve kötü yanlarımızla varız ama kötü yanlarımızı bastırır, yok sayar, görmezden geliriz. Ama bastırılan karanlık tarafın bir adı var: gölge. Carl Gustav Jung, psikanalizin ikinci büyük ismi. Gölge bireyin kabul etmek istemediği karanlık tarafıdır der. Black Swan filminde Nina'nın kendisiyle mücadelesi tam da budur.
Attack it! Attack it! Come on!
Mükemmellik arayışı içinde bastırdığı arzular, kıskançlık, korku ve agresyon sonunda kontrolsüz şekilde yüzeye çıkar. Jung'a göre gölge bastırıldıkça daha güçlü, daha tehlikeli olur.
Feel my touch. Respond to it.
Someone's hot for teacher.
I don't want to talk about that.
You really need to relax.
It's the role, isn't it? It's all this pressure. I knew it'd be too much. I knew it.
The only person standing in your way is you.
İyi olmak sadece iyi yanları yaşamakla olmaz. Gerçek iyilik karanlık yanlarımızı fark etmekle başlar. Jung der ki bilinçlenmenin yolu karanlığı ışığa taşımaktan geçer. İçimizdeki gölgeyi bastırdığımızda agresyon, kıskançlık, nefret, arzular kontrolsüz şekilde geri döner. Gölgeyle yüzleşmek o duyguları kabul etmek, sahiplenmek ve onları dönüştürmektir. Çünkü gölgeyi inkar eden kişi bir gün o gölgenin esiri olur. Radikalleşir, patlar, şiddet üretir. Toplumlar için de aynısı geçerli. Bastırılan nefret sonunda kriz olarak ortaya çıkar.
How do you know where I live?
I have my ways.
She's
Gerçek erdem gölgenle barış yapmak, onu tanımaktır. Jung şöyle söyler: Aydınlık olmak karanlığı hiç görmemek değildir. Karanlığın farkında olup onu yönetebilmektir.
Nobody's after you.
Please believe me.
Sen kendi gölgene hiç baktın mı? Onu susturmaya mı çalışıyorsun yoksa anlamaya mı? Çünkü gölgeni tanımadan tam bir sen olamazsın.